Evet Efe. Nasılsınız, iyi misiniz?
Öyle.
<laughs> Öyle. Şu an benim klavyemin sesi patlayacak, sen anladın zaten.
Aa bak burada lavlar varmış.
Ee, sen bedi kapatıp gelirsin, ben direkt başlıyorum rush'a.
Hı hı.
Turuncuya doğru gidelim diyorum.
Git git bir şey olmaz. Hmm.
Ne?
Tamam ben bir tane... Ne oldu?
Ee, tahtayla kapattılar.
Ben bomba atarım.
Seni bekleyeceğim.
Aa tam seni çekti.
Seni bekliyorum.
Git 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 git.
At at.
At at at. Lan!
Ben kıramıyorum.
Ya fail ya.
Öldüm ben.
Tam bir fail ya. Sana çarptı yaz ya.
Değil. Bir de bunun videoda olması komik oldu.
Hayır normalde yapsak müthiş şekilde gireriz, patlatırız.
Tamam ya, sorun yok. Direkt yine rushlayalım.
Ama başta, başta patlamazsak sonrasında hayatta kalıyoruz biz.
Geliyor.
Gelmesin <laughs> söyle gelmesin.
Öldürdüm geleni.
Okey, okey. Bana yol çeksin hafif bir. Tamam çekme.
Sonra gel, benim canım az, senin bomba veya T N T alman lazım.
Bombam var.
Gel koy.
Aa yatak açık.
Öldüm ben, canım az kalmıştı.
İki canı var öldü. Aa ölüyorum. Oha adam sekiz blok tutamıyor. Aa aldım onu da aldım.
Güzel.
Ama bir buçuk canım var. İki, iki buçuk canım var.
Öldürdüm mü öldürdüm, şu an fazla önemi yok.
Düşerek ölüyordum. Adamların chest'i boş. Hepsini mi Ender chest'e koyuyorlarmış?
Eee
Yağız ben neden ölmedim söyle bak.
neden?
Çünkü ben zırh çekmiştim.
He, ben daha yeni zırh çektim.
Hepsi bu yüzden işte.
Aa, oyun bug'a girdi. Videoda da izlersin.
Hayır hayır hayır. Ha. Ben bize geldiler sandım.
Aa,
Yağız ne oldu?
videoda izlersin tamam mı? Oyun öyle bir bug'a girdi ki.
Tamam ölme.
Bildiğin e, beni başkası kontrol ediyormuş gibi oldu.
Ya, geçen oyundaki gibi yollar benden uzak Allah'a yakın ya. Bu nasıl bir yol ya?
Blok alayım biraz.
Ha, ortaya gittim. Eğer biri gelmediysek gelmedi gözüküyor. Obsidian alabiliriz direkt. Ee, rahat obsidiyeniz. Efe, ortadan kaç tane geldi sence?
Yeşil var, yeşil var sanırım. Bir sekiz vardır rahat.
on altı.
Ben yolu tamamlıyorum.
Sen set olabilirsin şu an.
Sen yolu yapma.
Yolu tamamlama, rahat gelmesinler. Çıkarken bloğa ihtiyaç duy.
O zaman Yağız. <laughs> Ne yapıyoruz?
<laughs> Hemen bomba.
Lan kendimi <laughs> patlattım ama böyle de olmaz ki ya.
Ee, ben direkt obsidiyeni çakıyorum.
Kendimi patlatmayalım daha iyiydi be. Ben şeyi çok seviyorum. Adamlar bizi fark etmiyor ya. O çok güzel oluyor.
Aynen. Sence kazanabilecek miyiz? Önceki biz ısınma amaçlı girmi, girdiğimizde kazanmıştık. Sence bu sefer kazanır mıyız?
Ya onu da kamikazenin adam bize bakıyor. Ama kesintisiz bakıyor.
Baksın, obsidiyeni görünce kaçar. Gördü de.
Ondan sanırım dondu.
Ee,
Neyse ben griye gidiyorum herhalde.
ben set oluyorum o zaman. İki tane arttı, görünmezlik çakarız.
Biraz bak yol yaptım. Ama ağacı. Hmm.
Hmm. Şunu alalım.
Ben ortadan bir zümrüt geçir, getireyim, geçireyim mi? Getireyim. Dört tane, beş tane getireceğim. Ne kadar getireceğim?
Ben de şöyle şunları bir alayım.
Biraz altı tane getiriyorum. Bundan sonra lazım olur.
Getir. Kendini set yap. Sonrası pek lazım olmuyor. Bir görünmezlik falan alırken.
Altı tane mi yapılıyor? Kaça yapılıyor?
Altı altı. İki tane daha var bizim. Ben Ender Chest'e koydum.
Tamam, kılıç alırsam kılıç alırsam full olacağım herhalde.
Bir tane, dört tane daha getirebilirim aslında. Ee, bir ara sana challenge olarak belli bir sayıda obsidian falan yapabiliriz bak.
Ben daha yeni aldım ama. Zaten çok almıyoruz ki.
Şu an ortayı da bıraktılar.
Bizim geli... Aa, biz hiç elmas almadık ya.
Aa, elmas alalım.
Aa. Aa, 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 mavi yeşilleri kırıyor. Aa.
Şu an green'in biri base'de değil. Ben ona gitmeye çalışıyorum.
Evet, yeşil, ay yeşil maviyi öldürdü. Mavi elendi.
Şu an gri base'de değil. Aynen. Ve yatakları düzgün kapatılmamış. Ben onları kırabilirsem kıracağım. Ortada birini görürsen haber ver.
Ha, bakamıyorum. Elmas alacağım şimdi. Ortada şu an birini pek görmüyorum ama. E, zaten obsidyen yapmadım mı? Bir kıramaz. Ben yaz on iki tane elmas aldım, base'e dönüyorum.
Ben kırdım, yeşil kaldı bir tek ya. Tam çok hızlı bitiyor bu arada.
Yeşillere de gri dalıyor şu an.
Bir kılıç, e, bir de koruma alırsan güzel olur.
Hadi gri, hadi gri. Zırh mı?
Aynen.
altı tane daha getiriyorum. Yeşili de kırarız ya. Şu an gri elendi, ondan eminim.
Aa Yaz bir tane eksik kaldı.
Ya hemen getireyim ben o zaman.
Ha yapmışım zaten. Kılıçlar şeyler yapmışım.
Ha.
Yaz üç tane kaldı. Onunla da tuzak basayım.
Tamam, tuzak bas aynen.
Tam tuzak bastım. Ona ay on iki tane tam böyle ilk başlangıç şeyi. Starter pack. Gri bir dakika. Gri eledi. Aa az önceki adam.
Gri'yi ben kırdım.
Yaz. Hayır. yirmi kilo olan adam az önce.
Ay aynen.
Ben de diyorum yeşilleri nasıl öldürdü?
Şu an bize kızar vallahi bak.
Ya bombam da yok. İntihar tim yapayım.
Önceki yeri şimdi videoda bilmeyenler pek anlamayacak ama.
Hı? Aa. Evet adam beni attı öyle. Bir amacı yok.
Ee, görünmezlik.
Acaba adam az önceki taktiği yer mi? Gidip onu yapacağım.
Korktum.
Aa, şunu bırak. Bunu nasıl bırakacağım ya? Ah, bırak.
Tamam ya, ben hazırım. Direkt gidiyorum, kırıyorum.
Hı hı.
Tabii kırabilirsem. Ee, yeşil var.
Tamam ben ben yaz griyi.
Aslında ben bir Ender Pearl yapsam güzel olur.
Gri. Bir şey diyeceğim. Gri hep aynı kadere çekiyor. Bedeni kırıyorlar. Herkes öldürüyor.
Aynen. Aynen, ben bir Ender Pearl alıyorum. Kırıyorum.
Aynen John Aynen de adam yok. Yeşiller mavi de bu arada yaz. Griye gidiyorlar.
Boş mu yeşiller?
Herhalde. Ee, artık değil.
Ben yine önlemimi alayım.
Artık değil yaz. Ben şu bir tur daha ortaya toplayayım. Bir amaç yok. Öyle. Aa, aa. Yaz adam bizim işimizi kolaylaştırıyor.
Aa! Doğduğunda koruması vardı, öyle vurdu beni.
Ne oldu?
Aa, öldürdüm birini. Aa, öldürdüm birini. Güzel. Very very nice.
Yaz ya bloğum yok. Tam bir bed bizde kaldı da. Bedlerin kırılmasına daha üç dört dakika var herhalde. Zümrüt üç olacak değil mi?
Tamam, alırız biz rahat ya.
Ona daha çok olacak. Yaz al on iki tane zümrüt.
Sen set yap kendine.
Ya da bir şey yapayım. Setim var benim. Ben bir tane şey vardı. Güçlü yay vardı. Yumrukta onu çekeceğim.
O yay yapabilirsin de yay yaparsan dikkatli ol. E, etrafa taşıma.
Hı? Bir yere götürmeyeceğim ya bunu. Bu şey. Base'iyim. Bu bayağı bir okalayayım da.
Adam elmas aldı.
Ben bunu buraya koyayım. Bu sonra kullanılır.
Şu an griyi kastırırsak üzülürüm.
Üstünde dursun.
Daha önceki gibi full elmas olursa.
Tamam o zaman ben intihar yapıyorum ya. Direkt gidiyorum, ölüyorum.
Tamam.
Önceki tur işe yaramıştı. Belki bir daha işe yarar. Einstein <laughs> söz aklıma geliyor da.
Abi ciddiyim.
Oralar öyle.
Videoyu izle, çok komik bir kısım var. Hiç montaj falan yapmayacağım, orayı normal sadeliğiyle izleyin.
Ama ben griyi gördüm.
Ciddiyim, izlemelisin.
Aa yay çekmiş ya, yay çekmiş ya. Aynı taktiği yemeyecek ki.
Aa, korktum düşüyorum diye. Yay çekmiş dedi.
<laughs> Evet, yay çekmiş.
Nerede?
Kendi base'inde.
Tamam.
Lan be.
Şu an bir görünmezlik Ender Pearl gitti.
Aa düştü düştü düştü. Ya ben bu işi çok iyi yapıyorum ya.
Adam. <laughs> Harbi hep sen aynı kişiyi öldürüyorsun. İntihar.
Ay.
Ay çok iyi. Ee, bir part daha girer miyiz yoksa videonun sonuna mı gelelim sence?
Aa. Gireriz. Ayrı çek istiyorsan.
Hmm, bence ben hemen bir geliyorum.
Ama yapabilirim belki.
Ee, burada videonun sonuna geliyoruz. Eğer beğendiyseniz like ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi o cringe YouTuber'lardan olmak istemiyorum. Ee, Efe sen diyeceğin bir şey var mı?
Yok.
Güzel.